Durur musunuz lütfen?
Allah Allah, niye laf anlamıyorsun ya?
Hanımefendi, size yardımcı olmaya çalışıyorum ben.
İstemiyorum yardımını.
Ne oldu kardeşim? Sorun ne?
Bir darp olayı olmuş komiserim. Hanımefendi ifade vermek istemiyor.
Niye?
Çok basit, istemiyorum da ondan.
Sizi bu hale getiren adam cezasız mı kalsın?
Kalsın, ne yapayım?
Güzel, çok güzel. Manyağın biri gelsin dövsün seni. Sen de ne yapayım diyorsun. Böyle hakkını aramadan yaşamaya devam et.
Size ne ya? Size ne? Şikayetçi falan değilim. İfade falan da vermiyorum. Başka işiniz yok mu sizin ya?
Tamam. Şu Dilek'in çıktığı andan öncesini al bakalım.
Kime bakıyorsunuz komiserim?
Haldun Öztürk. Tanıyor musun sen?
Evet, biliyorum. İşte burada.
Dilek'ten yarım saat önce çıkmış. Bunların arasında bir ilişki mi var?
Yani onu bilemem ama farklı bir ilişki olabilir.
Nasıl?
Dilek paralı çalışır.
Paralı mı?
Aynen. Biraz da lüks.
Tamam. Sen şu görüntünün çıktısını ver bana. Buyurun oturun.
Yine ne istiyorsunuz benden?
Lütfen oturun. Sakince konuşalım. Oturun. Size saldıranın kim olduğunu tespit ettik. Haldun'un karısı Sema'nın emriyle gelmiş otele.
Dediğiniz kişileri tanımıyorum.
Bu yalanlara gerek yok. Size saldıran adam tutuksuz yargılanacak. Şikayetçi olursanız işin üstüne gideriz.
Kaç kere söylemem gerekecek size? Gerçekten sıkılmaya başladım.
Sema'yı da yakalarız. Cezasını çeker. Yaptıkları yanına kar mı kalsın?
Bakın son kez söyleyeceğim size. Bilirsiniz bizim işte olur böyle şeyler. Alışığız yani. Boşuna uğraşmayın.
Anlaşılacak bir şey değil bu.
Benim için öyle. Başka işiniz yok mu sizin ya? Lütfen beni artık rahat bırakın.
Yok arkadaş yok. Kimsenin derdine düşmeyeceksin.
Ehliyet ruhsat görebilir miyim?
Raşit. Tamam ben de bu.
Tamam komiserim.
Aa, yine mi sen?
Ben de aynısını soracaktım. Hayırdır? Ne yapıyorsun burada? Yine birilerinin dayağından kaçmıyorsundur inşallah.
Çok sık karşılaşır olduk. Farkında mısın? Arabamla geziyorum gördüğün gibi. Seni de gezdireyim ister misin?
Her neyse, ehliyet ruhsat.
Ruhsat burada da ehliyeti evde bırakmışım. Bir şey olur mu?
Olur tabii. Arabanı bağlarız.
Yapma be komiserim. Bir kıyak geçsen ne olur ha? Yani sana hem çorba ısmarlarım.
Çorba mı?
Evet, şu ileride bir yer var. Sabaha kadar açık. Sen beni sal, çorbalar benden. Kabul mü?
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Ya bırak şimdi. Geliyor musun, gelmiyor musun? Aslında neresi güzel biliyor musun?
Selimiye.
Ha, Marmaris mi?
Evet. Gittin mi hiç?
Yok, duydum sadece.
Kesin gitmen lazım. O kadar güzel ki. Yazın biraz kalabalık ama Ekim'den sonra kimse kalmıyor. Dinliyor musun?
Hı.
Diyorum ki bir bahçeli evin olacak. Şöyle denize yakın bir ev. Öyle sessiz sakin yaşayıp gideceksin.
Madem çok istiyorsun, niye gitmiyorsun?
Hayal kurmak bedava ama gerçekleştirmek parayla. Daha çok para biriktirmem lazım. Anlıyor musun? Onun için de çok çalışmam lazım. Beğendin mi çorbayı?
Çorba güzel de sen bir tuhafsın. Yaşlılar gibi konuşuyorsun böyle. Daha çok gençsin.
Yorgunum be Hakan. Yordular beni. Neyse boş ver. Hadi biraz da sen anlat. Hep beni konuşturdun. Pardon.
Anlatayım anlatmasına da dinleyecek misin?
Ya Hakan, kalksam kusura bakar mısın?
Nereye?
Bir arkadaşa uğrayacaktım da unuttum.
Arkadaş derken?
Arkadaş işte. Özledin mi beni?
Sen arkadaşınla buluşmuyor muydun?
Ektim onu. Senle takılmak daha eğlenceli. Hadi biraz İstanbul'u gezelim. Bu gece güzel bir gece. Yarıda kalsın istemiyorum. Hadi kırma beni, hadi.